Herkese selam arkadaşlar. Bugün evet video konusu bulamıyordum. Ve gördüğünüz gibi Brawl Pass fullendi ve burada bir rozet paketi var gördüğünüz gibi. Şimdi onu açacağız arkadaşlar. Evet, açıyorum. 3, 2, 1. Hadi güzel rozetler çıksın. Oo. Primo'nunkini sevdim. Edgar'ınki de güzel. Colette. Colette yeni alkış rozeti geldi. Güzel. Şöyle
Can't believe I have to do this.
bir dakika. Taktical
YOLO! Woo!
Şöyle hemen rozetler.
This is so unfair!
Şöyle hatta Primo'yu seçeyim. Karakterleri seçince rozetlerin sesi çıkıyor çünkü.
El Primo! For pain and for glory!
Arkadaşlar bende zaten El Primo'nun şu emojisi vardı.
Adios, amigos!
Bir de arkadaşlar şu emojisi oldu.
The show must go on.
Colette'e de geldi.
You are going in my see you.
Şöyle Colette alkış rozeti, bu da yeni gelen. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.